Aracımız Ford Fiesta. Suya, yani genleşme kabına yağ karıştırmıştı. Şimdi yaptığımız kontroller doğrultusunda soğutucunun yüzde doksan patlak olduğunu farkına vardık. Soğutucusunun yenisini aldık. P R Book marka. Şöyle orijinal. Genleşme bidonunu geri kullanmıyoruz çünkü genleşme bidonunda çatlaklar var. Şöyle göstereyim size çatlakları. Bakın buralardan su sızıntıları yapıyor. Şurada var. Sonra burada var, altında var. Yani bunu kontrol etmeden taksak, sonrasında bu bidon patlasa, e, suyu fazla kaçırsa arabanın motoru köfte. O yüzden bu işlerimizi yaptıktan sonra sıramızda Renault Fluence var. Fluence <clears throat> yağ dumanı atıyor. Buna da bakacağız. Durumun gidişatına göre. Önce elimizdeki bu Ford Fiesta'yı çıkartıp teslim edeceğim. Sonrasında Fluence'e bakacağım. Herkese hayırlı işler.